Merhabalar, bugün sizlere Zao'nun bir tane paleti var elimde. Şu şekilde videosunu da çektim, daha önce paylaşmıştım. Farımız var. Hem altın renginde, düşürmem inşallah. Gümüş. Eyelinerımız var. Fırçamız var bunu sürmek için. Dudak rujumuz var. Gerçekten tam dudak rengi oluyor. Çok başarılı. Ve hem allık hem de ruj olarak kullanabileceğimiz bir tane krem kıvamında ürünümüz var. Evet, başlayabiliriz. Şimdi bazımı aldım. Biliyorsunuz daha aydınlık görünmesini sağlıyor. Buraları zaten hızlandırma gelecek. Ben de daha daha hızlı yapayım. Makyajın daha çok kalıcı olmasını sağlıyor. Şimdi e, favorim bu, biliyorsunuz yedi yüz on üç numara. Evdeyim, dışarıya çıkmayacağım. Bu makyajı sadece e, bu far paletini göstermek için çekiyorum. O yüzden B B krem kullanmak istemiyorum. Onda güneş koruyucu. Oy. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. <laughs> dört yüz doksan üç numaraları göz bazımız var. Bunu kullanacağım. Bu da farımın daha kalıcı olmasını sağlıyor. Evet. Şunu kapatalım. Ben bugün gold olan farı kullanmak istemiyorum. Onunla başka bir gün yapacağım. Şimdi silver olanı deneyeceğim. Tamam. Evet, şimdi eyeliner kullanacağım. Fırçası çok güzel. İçinden çıkan bir fırçamız var. Ucu ince. Gerçekten bununla çok rahat eyeliner kullanabilirsiniz. Ve diğeriyle de rujumu kullanacağım. Fırça gerçekten çok başarılı. Karşılaştığım eyeliner fırçaların içerisinde en başarılı olanı tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Çizgiyi o kadar rahat çekebiliyorsunuz ki hiç sağa sola dağılmıyor. Eyeliner'ın da kıvamı çok güzel. Krem gibi. Yani dokunmanız yeterli. Hemen rengi alıyor fırça. Aslında şu kısımları birazcık da ben şu eyelinerımdan bir parça alacağım ve gözlerime gölge yapacağım. Bana mı gülüyorsun Asya? Gölgelendirme yapmak istiyorum.
Şimdi krem allık olarak kullanacağım bir ürünü göstermek istiyorum. Bunu dudakları da kullanabilirim ve far olarak da kullanılabilir, eyeliner olarak da çok görünüyor. Rengi de çok başarılı şekilde biraz daha yakından göstereyim. Yani mesela bu makyaj için ben diğer şu rengi kullanacağım ama normalde de şu renk gerçekten çok tatlı. Oo, çok güzel. Ya bu böyle de kalabilir <laughs> bence. Şimdi ben biraz allık yapalım. Oo. Oo. Alın bunu, alın bu far paletini. Vallahi kız kaçırmayın. <laughs> Bak. Görüyor musun? Of. Şimdi aslında iki tane seçimimiz var. Bunu süreceğim, sileceğim ve daha sonra şu rujla. Siz karar verin. Bence ikisi de gayet iyi. Ben çok az şu kısımlara şeffaf olan bir dudak parlatıcım var. Evet, diğer rujumu sildim. Şimdi şu şekilde bordo gibi. Güzel bir renk. Şimdi bunu deneyeceğim. Biraz daha yakından göstereyim. Yani tonunu ayarlayabilirsiniz. Daha belirgin olması için birkaç kat üzerinden geçebilirsiniz. Biraz daha hafif olsun derseniz. Bu paletin içerisinde sadece eyeliner ve ruj bile olabilir. Hiç far kullanmadan. Mesela hafta sonu falan böyle bir yere gideceksiniz. Evet, sadece bu farı aldığınız zaman yeterli yani. Ekstradan bir concealer'la fondöten alabilirsiniz. Far paletiyle makyaj yaptım bugün. Tekrar göstermek istiyorum. Ve farklı makyajlar da yapılabilir tabii. Sadece eyeliner, ruj kullanarak. Bu şu an gold'u kullanmadım. Bununla ilgili de daha sonra tekrar yapabilirim. Şu ürün gerçekten çok başarılı. Hem allık hem ruj olarak ve far olarak da kullanılabilir. Yani tek bir ürünle bütün makyajınızı yapabilirsiniz. Rimel, fondöten, concealer. üç ürün ve o yeterli. Paletin e, fiyatını yorumlarda yazacağım. Şu an hatırlamıyorum. Gerçekten inanılmaz güzel. Hem ruj hem eyeliner fırçası çok başarılı. Bye bye.